<laughs> Arkadaşlar inşallah bugün tarlamı açabilirim. Of, her gün bir olay yaşanıyor köyde. Açamıyorum şu tarlayı ya. kırk elmasım kaldı ya. Neyse Ferited ailesi. Bugün bayağı fazla para kazanacağız. Umarım olaysız bir köy. Ha? Polislerin burada ne işi var? Ne oluyor be?
Dur demir golem, sakın aşağı atlama.
Hayır, aşağı atlayacağım, tamam mı? Bu hayat bana çok zor geliyor. Ben artık yaşamak istemiyorum.
Ay, adam intihar edecek şimdi. Ne yapacağız?
Kimse sevmiyor beni. Ben öldüreceğim kendimi.
Dur demir golem dur. Bunu yapma. Değmez. Çok kötü bir şey yapıyorsun şu anda, tamam mı? Sakın öyle bir şey yapma bak. Sonra bak sana üzülürüz bak, tamam mı? Burada seni seven onlarca insan var. Sakın aşağı atlama, tamam mı demir golem?
Beni seviyor musunuz gerçekten?
Evet. Evet, seni seviyoruz. Evet, seni seviyoruz.
Bak demir golem, gördün mü? Buradaki herkes seni çok seviyor. Sen olmasaydın bu köyü creeperlar, zombiler ve iskeletler basardı.
Evet, sen olmasan başımız büyük derde girerdi.
Benim şimdi bankaya beş yüz kırk sekiz elmas borcum var. Benim borcumu ödeyecek misiniz?
beş yüz kırk sekiz elmas borç mu? Herhalde kimse ödemeyecek gibi arkadaşlar.
Ya beni sevseydiniz borcumu öderdiniz. Şimdi kendimi aşağı atıyorum.
Dur, hayır yapma.
Herkes hakkını helal etsin, tamam mı?
Hayır dur.
Dur, atlama. Ah, öldü. Aman Allah'ım.
Aa, adam öldü.
Aa! Tamam durun, sessiz olun bir. Aa, şuna bakın Ferited ailesi. Iron Golem düştü ve böyle bir çukur oluştu. Bu ne arkadaşlar böyle? Ucu bucağı gözükmüyor. Oha Ferited ailesi. Böyle içine bir tane blok atacağım arkadaşlar. Bakalım. Oo, gidiyor aşağı doğru. Oh, oha Ferited ailesi, blok kayboldu. Bu çukurun içine girmeliyim. Yoksa köyümüz eskisi kadar güvenli olmaz. O demir golemi kurtarmalıyım.
Çukurdan uzaklaş, yoksa sana ceza keseceğim.
Bana mı ceza keseceksin? Yürü git, ben bu çukurun içine gireceğim.
Ne? Salak mısın sen? <laughs> Aa, bu salakla.
Ne? Gireceğim lan, size ne? Gireceğim ve demir golemi kurtaracağım. O bizim köyümüzün korucusuydu. Ve onu kurtarıp borcunu kapatacağım.
Ee, atlamadan önce niye kapatmadın?
Ee, niye kapatmadın? Bilmiyorum, sen niye kapatmadın?
Tamam, sen niye kapatmadın?
Senin benden paran daha fazla. Sen polissin. Sen niye kapatmadın?
Canım istemedi.
Tamam. O zaman seni öldürürüm bak böyle. Salak mı nedir ya? <laughs> Şimdi bu çukura girmeden önce silahlarımı almam gerekiyor arkadaşlar. Silahlarımı almak için evime gideceğim şimdi.
Hey dur, gitme. Seni tutukluyorum çünkü polis öldürdün.
Al bak, seni de öldüreyim. Sizi de öldüreyim, tamamdır. Oh, bütün polisler öldü arkadaşlar. Artık işimiz daha rahat. Şimdi silahlarımızı alabiliriz. Bizim köydeki polisler arkadaşlar birazcık polis değil de yani garip bir polis. Sürekli ceza kesiyorlar ve ben de onları hep böyle öldürüyorum Ferited ailesi. <laughs> Sürekli ceza kesiyorlar ya. Demir golemi kurtarmak için çukura gireceğim diyorum. Ceza keseceğim diyor. Allah Allah. Şimdi arkadaşlar mermilerimizi dolduralım şöyle silahlarımızın. Şimdi çukura gireceğim.
Hadi kurtar onu lütfen. Evet, kurtar onu.
Kurtaracağım, bekleyin. Arkadaşlar atlasam ölür müyüm acaba? Atlayayım mı Ferited ailesi? Tamamdır arkadaşlar, atlıyorum. üç, iki, bir. Aa, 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 oh, Oh, neresi burası Ferited ailesi? Neredeyim ben? Demir Golem orada mısın? Oh, Demir Golem'in sesi gelmiyor. Olamaz. Demir Golem madem buraya düştün, buradan da kaçmış olman gerekiyor, öyle değil mi? Neyse Ferited ailesi. Aşağı inmem gerekiyor. Aşağı inip Demir Golem'i bulacağım. Yoksa köyümüz eskisi kadar güvenli olmaz. Demir Golem bizim köyümüzün baş tacıydı. Onu bizim köyümüzü koruyordu zombilere karşı. Şöyle aşağı inelim. Bakalım Demir Golem nerede? Ben Demir Golem'i göremiyorum. Hop, tamamdır arkadaşlar. Böyle. Oo, burada sandıkta ne çıktı böyle? Oo, arkadaşlar şuna bakın. Demir kaskım oldu. Kazmam oldu. Bir de yemeğim oldu arkadaşlar. Çok iyi. Şöyle yemeğimizi yiyelim de karnımızı doyuralım. Oh be. O demir golem nerede? Oh Ferited ailesi. Oh burada. Bu, bu yaratıklar ne alaka? O zombiler var. Öldüreceğim lan sizi, gelin buraya. İşte bu. İşte bu. Hadi. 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 Gel buraya. Sen de gel. Sen de gel. Bunlar bir de gaz maskeli zombi ve iskelet. Lan mermim bitti. İşte bu. Demir golem, demir golem, demir golem. Oo, elmas var. Ho, elmasım oldu. İşte bu Ferited ailesi. Bu elmasları alırsam vallahi var ya zengin olabilirim. Oh be, bayağı elmas çıktı hem de var ya. Bu elmaslarla şirket kurup zengin olabilirim arkadaşlar. Vallahi öyle bir zengin olurum ki. Ha! Ha! Ödüm koptu. Oh, az kalsın ölüyordum. Arkadaşlar kendime gelmem gerekiyor. Ne elmas şeymiş bu be. Atacağım şimdi elmasları lava. Of be. Ölüyordum az kalsın. Canımdan oluyordum. beş tane elmas mı? Ne yapayım beş tane elması? Ölüyordum, canımdan oluyordum resmen ya. Arkamdan creeper geldi. Demir golemi bulmaya odaklanmalıyım. Elmas almaya değil. Şöyle gidelim arkadaşlar. Oha, şurada lav ve suyun bir birleşim bir yer var. Şimdi oraya bir göz atacağım arkadaşlar. Umarım tehlikeli yaratıklar. Oha. Orada bir şey var. Oh lan yanıyorum. Oh oh. Lan çok tehlikeli. Hop. Of demir golem neyle uğraştırıyorsun beni ya? Allah Allah. Oh. Nether portal mı? Burada Nether portalı var. Ferited ailesi. Demir golemin nereye gittiğini buldum şimdi. Ulan yakalayacağım seni demir golem. Var ya ne yapıyorsun sen ya? Köyümüzü ayağa kaldırdın. Neyse. Şimdi bu portaldan geçip demir golemi bulacağım arkadaşlar. Geçiyorum portaldan. Hop. Ah. Ah. Cehenneme geldim. Cehennemin dibindeyim. <laughs> Nasıl espri arkadaşlar ama. Bakın cehennemdeyim. Demir golem buraya kendi başına nasıl gelmiş olabilir? Neyse. Onu bulmam. Aa, gaz gelmiş. Olamaz. Oh. Öldü. Ödüm koptu be. Oh. Ayak izi var burada Ferited ailesi. Ayak izleri devam ediyor. Sanırım demir golem buralarda bir yerde olmalı. Şimdi onu bulacağım. Neredesin? Oh, gidiyor. Gitme demir golem, bekle. Nereye gidiyorsun?
Beni yalnız bırakın, sizi sevmiyorum.
Hayır olamaz demir golem, dur. Kaçıyor arkadaşlar. Onu yakalamalıyım. Niye biz biz onu seviyorduk? Sevmesek biz onu köyümüzde böyle bir şey yapar mıydık yani? Of arkadaşlar. Sanırım borçları olduğu için bunu yapıyor bize. Ne, ne yapalım demir golem? Bizim de borçlarımız var yani hayatta. Borçlarımız var diye intihar mı edeceğiz? Oh, Ayak izleri buraya doğru gidiyor. Demek ki bunun üstüne çıktı ne? Seni yakalayacağım demir golem. Kendine zarar vermeni istemiyorum. Şimdi şöyle Ferited ailesi hop atladık. Aşağı düşsem ölürdüm büyük ihtimalle. Şimdi buraya çıkacağım arkadaşlar. Ve demir golemin izini süreceğim. Ha, çıktım Ferited ailesi. Demek ki buradan gitti ne? Tamamdır demir golem. Gel buraya. Fazla uzağa kaçamazsın, tamam mı? Aa, şunları sorabilirim. Selamünaleyküm. Lan siz salak mı? Selam verdim. Allah'ın selamını verdim. Lan ne oluyor? Oo, beni öldürecekler. Ah, ah. Allah'ın selamını veriyorum, ateş ediyor bunlar. Bunlar kötü insanlar. Oh, oh. Bu ne? Durun bir be. Ateş etmeyin. Ben arkadaşım. Oh. Yine geldi, ateş etti. Olamaz. Ateş etme bak, tamam mı? Bak sana sadece soruyorum. Demir adamın, demir golemin yeri nerede, tamam mı? Sadece tek bir tane soru soruyorum. Lütfen sorumu... Allah Allah. Gene ateş ediyor. Bunlar laftan anlamaz. Bunları öldüreceğiz. Bunları öldürmeden gidemeyiz. Bunlar peşimizden gelebilir. Şöyle. Tamamdır işte bu. Gelin buraya. Sen de gel. Tamamdır. Şimdi kırabiliriz. Tamamdır Ferited ailesi. Şimdi şunu da öldüreceğim. Tamamdır arkadaşlar. Oh be. Kurtulduk hepsinden. Şimdi demir golemi bulmamız gerekiyor. Ne tarafa doğru gittim be? Bu tarafta değil. Lan bu ne? Oha! Wither Skeleton. Olamaz. Bu tarafa doğru gitmiş. Gel lan buraya. Pis Wither Skeleton. Burada da var bir tane Wither Skeleton. Seni de öldüreceğim. İş, işte bu. Oh öldü. Hah. Heh. Demir golem dur. Nereye gidiyorsun?
Bırakın peşimi. Bırakın.
Hayır. Aa, oh, oh. Gel buraya. Fazla uzağa gidemezsin demir golem. Neden bunu yapıyorsun bize? Öldürme kendini.
Yaklaşma. Aşağı atlarım, yaklaşma.
Tamam yaklaşmıyorum demir golem.
Siz beni sevmiyorsunuz. Yalan söylüyorsunuz. Yalan.
Seni sevmesek şu anda seni kovalar mıydım demir golem he? Seni iki saattir kovalamaya çalışıyorum. Seni bulmaya çalışıyorum. Sen benden kaçıyorsun. Ölmeni istemiyoruz demir golem, tamam mı? Köylü halk olarak seni çok seviyoruz.
Demek ki beni gerçekten seviyorsunuz ha.
Evet seviyoruz demir golem. Kanıtladın mı? Bak senin için hayatımı riske attım. Kaç tane canavarla savaştım buraya gelirken biliyor musun?
Beni seviyor musun?
Evet seni seviyorum.
Peki benim banka borçlarımı öder misin?
Tamam be demir golem, tamam. Geri dönersek ödeyeceğim. Tamam söz. Senin için çok çalışacağım ve ödeyeceğim senin banka borçlarını, tamam mı?
Tamam, kabul ediyorum.
Of demir golem ya. Tamam. Atlama bir yere, tamam mı? Aşağıda atlama sakın. Buradan aşağı atlarsan ölürsün büyük ihtimalle.
Tamam, tamam, olur, kabul ediyorum, geri dönüyorum.
Tamam o zaman gel. Hadi geri dönüyoruz demir golem. Oh be, ikna ettim sonunda.
Diyelim ki sen beni seviyorsun. Peki köylüler beni seviyor mudur?
Evet seviyorlar seni. Sadece ben sevmiyorum. Zaten ben bu köylülerden bir tanesiyim. Ben eğer bir şey yapmasaydım illa benim yerime birisi senin için bir şey yapardı, emin ol.
Tamam, teşekkür ederim.
Önemli değil, hadi gel. Gel beni takip et. Bakın köylüler, demir golem karşınızda. Onu buldum ve getirdim.
Çok duygulandım. Teşekkür ederim köylüler.
Bir de aynı şeyi yapacak mısın?
Yapmayacağım. Sevilmek çok güzel bir şeymiş.
Evet, çok güzel bir şey. Banka borçlarını da merak etme. Ödeyeceğiz. Onu da kapatırız. Dert etme onu.
Tamam. Tamam etmeyeceğim.
Her neyse Ferited ailesi. Baya zorlu bir videoydu çünkü ölüyordum az kalsın. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Sağda ve solda şu an iki tane video var. İki video lütfen tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Like atın, kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Sağlıcakla kalın ve bay bay.